Arkadaşlar, Tasarım Merkezi'ne hoş geldiniz. Bugün ekranda görmüş olduğunuz parçanın Inventor programında çizimini yapacağız arkadaşlar. Hemen programımıza gidiyoruz. New diyoruz. Pardon, new diyoruz. Milimetrik parça olduğunu söyleyip Start Sketch deyip çalışacağımız düzlemi seçiyoruz ve resmimize dönüyoruz arkadaşlar. İlk olarak ön yüzeyi şu alandan bakarak 80, 40 yani şuna benzer bir ölçümüzü çizip çizgimizi çizip daha sonra ölçülendireceğiz arkadaşlar. Hemen geliyorum arkadaşlar, şöyle bir çizgimi çizip daha sonra ölçülendirme bölümüne geliyorum arkadaşlar. Diyorum ki buradan buranın yüksekliği 40, genişliğim 80 milim olacak arkadaşlar. Hemen şu üst bölümüm 56 olacak. İçi 34 olacak diyorum arkadaşlar. Diyorum ki burası 34. Şuradan şurası da 56 arkadaşlar. Hemen şunu da şöyle çekiyorum ve daha sonra equal komutumu çalıştırıp diyorum ki burayla bura eşit, bununla burası eşit, burayla da burası eşit dedikten sonra arkadaşlar hemen geri geliyorum. Şurası 15'miş, burası 20'ymiş. Bunları da girdiğim zaman bitmiş olacak arkadaşlar. Gelip buraya 20, buraya da 15 deyip finish sketch diyorum arkadaşlar. Extrude diyorum ve genişliğime bakıyorum. 46 milim bir genişliğim varmış. Şu alanı bir seçip şuradaki boşaltmamı yapacağım arkadaşlar. 22 milime 10 milimlik bir boşaltmam varmış. Hemen şurada merkezli çalışan rectangle'ımı seçip diyorum ki genişliğim 22 milim, 10 milim olduğu için yukarıdaki için 20 milim diyorum ve arkadaşlar extrude komutumu çalıştırmış oluyorum ve boşaltıyorum arkadaşlar. Daha sonra çap 20'lik bir deliğimiz var tam merkezde arkadaşlar. 34 olduğu için 17 buradan alacağım, 23 buradan alacağım. Hole diyorum arkadaşlar. Çap 20 deyip alanımı seçiyorum arkadaşlar. Diyorum ki şuraya buradan 34 olduğu için 17, buradan da 23 deyip bitiriyorum arkadaşlar. Şu şekilde bitirmiş oluyoruz. Kanalımıza abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar.